Sevgili aslanlar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. As açılımına sizlerle devam ediyoruz. Bakalım bu ay içerisinde hayatımızdaki dinamikler ana hatlarıyla nasıl olacakmış? Bunun üzerine konuşalım. Şimdi almamız gereken en önemli karar neymiş bu ay içerisinde? Biraz geri çekilmek, sessiz sakin kalmak, bazı girişimler yapmadan önce, bazı kararlar almadan önce ve konuşmadan önce 5 kere düşünüp böyle kulağımızın üstüne yatıp bir şeyleri dinlemek, iç sesimizle muhakeme etmek ve bundan sonra bir karar alma gerekliliği içerisinde olacağımızı söylüyor. Yani biraz nabza göre şerbet ver, dürtüsel davranma, kenara çekilmeyi öğren, strateji yapmayı öğren diyor bize. Yani aslanın herkesin kendinden bildiğinden ötürü bir açık olmak, bir şeyleri ispat etmek gibi durumları var. Biraz bunun dışına çıkmamız gerektiğini söylüyor ve diyor ki diplomasi yapmayı biraz artık öğren. Bu kadar açık ve net olma. Çünkü karşındaki insanlar hep maskeli ve oyuncu. Onların karşısında daha da güçlü durabilmen için onlara aynalaman lazım. Onlar gibi davranman lazım. Sessizliği, sakinliği deneyimleyip bunun arkasından bazı kararlar almamız gerekiyormuş. Bunun yanı sıra almamız gereken en önemli aksiyon, hareket nedir diye sorduğumda kocaman bir kılıç kralı geldi. Diyor ki düşündün, taşındın, sessiz sakin oldun, bir karar verdin. Bunun arkasından konuşman gerektiği yerde konuş. Acıtman gerektiği yerde acıt. İnsanları kırmaktan, üzmekten çekinmeyeceğin durumlar olacak. Hayatından çıkarman gereken durumlar olacak ve buna dair adımların gerçekleşecek. Yani biraz soğuk yapacağız, biraz mantıklı davranacağız. Maddi hayatımızda, maddi durumumuzla alakalı ne gibi gelişmeler olur diye sorduğumda da biraz güçten düşmek, elimizdeki kaynakların gereksiz kullanılması, beklediğimiz paraların gelmemesi, ticaretin aksaması, ufak tefek gecikmeler söz konusu olabilir. Moralinizi, motivasyonunuzu etkilemesin. Aşk hayatımız nasıl olacak diye sorduğumda biraz böyle arkadan iş çevirmeler, sorumluluk almak istememeler, elimizi taşın altına koymak istememek, biz de istemeyebiliriz. Karşımızdaki insan, hayatımızdaki insan da böyle yan çizebilir, yalan söyleyebilir, arkamızdan iş çevirebilir, elini taşın altına koymayabilir. Bir bakmışız ilişkiyi yönlendiren, yöneten taraf hep biz olmuşuz. Bunun yorgunluğu içerisindeyiz ve belki de hani Almanız gereken kararlar, atmanız gereken adımlar duygusal hayatınızda da bağlantılı. Yani bu ay muhtemeldir ki gönlünüzü verdiğiniz, gönül bağı olan insanlarla alakalı yaşayacağınız bir sınav sürecini içeriyor. Yani belki bu zamana kadar çok uğraştınız, didindiniz, elinizi taşın altına koyan hep siz oldunuz. Ve biraz hani soğuk yapmanın, manipülatif davranmanın, kenara çekilmenin ve birazcık da hani kenarınıza çekilip kıs kıs gülmenin zamanı sizin için gelmiştir. Böyle düşünün canlarım. Alın kabul edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.